Ha geliyor mu? Lan ne oluyor?
Abi ben bunu izlemiştim. Forest bu.
Evet Forest. Oğlumuzu yamyamlar kaçırdı. Onları bul, onu bulacağız. Yerliler.
Kitap buldum. Bak bunu bir oku.
Birinci gün. Kumsal.
Kanka ben ne buldum?
Yok sahil.
Qua.
Kumsal değil.
Bak guidebook var.
Evet.
O ne ya öyle?
Bunu Dram bulmaması iyi oldu. O ne lan?
Ne o, korna mı?
O ne lan?
Bilmiyorum ki.
Oyuncak mı buldu? Adı ne onun?
Ve el kitabı buldum.
Ne yazıyor kitabında?
How to not die.
Wilderness şey, doğada hayatta kalma için el kitabı. Volüm bir. Sayfa ilerlemiyor. Ha açtım. Nasıl ölünmez?
Nasıl ölünmez?
Dur nerede ben bunu vereyim dur.
Nasıl ölünmez?
Sen,
Anlatın.
sen bakıyorum.
Hey!
<laughs>
Komik mi he?
Bak
Yanıyorum! Yanıyorum!
Lan zehirlendim.
Burada diyor ki kural sıfır.
<laughs> Kalkamıyorum, kayıp düşüyor.
Asla yardıma ihtiyacı olan bir arkadaşı terk etme.
Tamam. Seni asla terk etmeyeceğim Selim. Tamam mı?
Teşekkür ederim. Kural bir.
Abi lantern pişirdim.
Her zaman hareket et.
Asla seni terk etmeyeceğim.
Shift'le koşabilirsin diyor.
Lantern pişiriyorum.
Teşekkür ederim.
Gaz lambası pişiriyorum. Well done lan.
Bu kanat mı?
Yiyelim mi onu? Bence yemeliyiz. Aa, şunu yesek ne olur?
Al ye.
Kendimi yakabilirim.
Al bunu ye.
Bunu yiyebilir miyim? Ben yanıyorum yine.
Onun tadı
Tamam ben kuzeye
Aha.
sası sasıdır ya.
gidiyorum.
Yendi abi. Şu an oldu bu.
Oğlum bir dakika, bu bir şey diyeceğim. Ben pusula pişiriyorum şu an.
Pusula pişir. Hey hey hey. Bakın bende ne var.
Elimde pişmiş pusula var. Onu da pişiririm.
Korna mı demiştim.
<laughs> Onu da pişirir misin?
Bunu pişirmeyi düşünmüyorum.
Aa, orta tıkla işaret atabiliyormuşuz.
Ama bak ben pusula pişiriyorum.
Evet bak böyle. Böyle. Böyle.
Ee, Kokonat var.
Nereye tırmanıyoruz?
Arkadaşlar, uçağımız sahile düştü. Birlikte bu adayı keşfedeceğiz ve fethedeceğiz. İlk hedefimiz kokonatlar.
Let's go coconut.
Oy!
<laughs>
Eh. Tırmanalım.
Lan ne güzel çıktı lan adam.
Bana yolla yolla bana.
Aldım.
Aha.
Atıyorum.
Oh, doydum. Kafama düştü hayvan herif.
At.
Ağacı da atsaydın.
<laughs>
Bendim lan o düşen.
Oh yes, işte bu.
Var mı burada başka?
Tamam, hadi gidelim.
Bo <laughs> Boş yeri olan var mı?
Bu deniz anasının.
Ben bıraktım şöyle.
Bak bunu buldum.
Boji bende var.
Ne buldun?
Vay, domates.
Elma mı?
Feed Quanaril mi?
Hayır, ben bunu ben bunu İncil'den biliyorum. Ben bunu İncil'den biliyorum abi.
Hop.
Hayır.
Gel gel.
Ben yerim, ben
Ya
Yemeyin.
yerim.
besledim.
Yemeyin, yemeyin.
Besledim. Ben yedirdim sana.
Besledim.
Bunun sonu iyi değil.
Yedirdim mi sana? Abi
Evet.
Nasıl lan?
Feed dedi.
şurada bavul var. Şurada bavul var bak şurada.
Feed dedi sana yedirdim. Sol alttaki barının azalmış olması lazım.
Yer miyiz abi?
Bak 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 şurada bavul var.
Yer miyiz zaten diyor. <laughs> Neredeyim lan?
<laughs>
Sol tıkla mı?
Aa canım.
Kitsu'nun çantasına kokonat attım.
Bavul var bavul.
Sol tıkla mı? Bavul?
Evet, sol tıka basılı tutarak giriyoruz. Şey yapıyoruz, tırmanıyoruz.
Allah. Bil bakalım ne buldum.
Aa, ne buldun? Enerji mi?
İç bunu.
Oh, what the fuck, çok hızlı gidiyorum şu an.
Al.
Hu, hu, hu.
Elma. Crispberry neydi ya?
Alo.
Hop.
Oğlum.
Ne yapıyorsun orada?
Ne bileyim ya.
Kadim sandık buldum.
Tamam da niye oradasın?
Ben burada iki tane bavul buldum, bavul.
Bu ne?
Şu an aptal kız gibisin.
Tutabiliyor musun? Tut at aşağı.
<laughs> Bu ne demek o?
Oo. Oo.
Bu
Lollipop'um var artık.
Benim de.
Senin ben.
Sanki akşam mı oluyor?
Cookies mi?
Kokona, kokona.
Osurma sesi gibi geliyor.
Buraya gel, buraya.
Gelemem.
Burada yemek var.
Bunu düşürmeye çalışmaya çalışıyorum.
Selim.
Ha ha ha.
Burada yemek var.
Geliyorum.
Yakalayamadım.
Borazanı fırlattım.
Bir el uzat.
Nasıl?
Düşüyorum.
Gel.
El uzat.
Gel.
Aa, aa.
Gel.
Teşekkür ederim.
Ben peki seni itebildiğim bir versiyon var mı?
Hiçbir fikrim yok.
Allah Allah.
Oğlum dörde bas... Benim benim sırt çantam yüksek sırt çantaları nereden buldunuz?
Yerden aldım.
Hepsi girişte miydi?
Ağırlık yapıyor.
Benim de yok.
Yok, bir tane vardı galiba.
Aa.
Ben Kitsu'nun çantasına bir şeyler attım.
Bak altın elma buldum. Feed Quanaril.
Hayır istemiyorum ben yemek yemek.
Bu ne? Piton mu?
<laughs> Dedim ki.
Piton ne ya?
Piton ee, şey yapıyorsun.
Aa şey kanca bu.
Abi, saplıyorsun tırmanmak için.
Kanca gibi bir şey.
Dağcıların şey mi?
Evet evet.
Aa.
Tırmanmak için onu oradan halat geçiyor.
Çok ya.
Aç mısın Drak?
Abi ileride loot görüyorum galiba.
Bilmiyorum. Şuraya piş- pişmiş ko- şey bıraktım.
Abi ben
Pusula bıraktım.
Biz buraya mı tırmanacağız?
Yemek istersen.
<laughs> Vah.
Al.
O ne ona? Ben yiyemedim onu söyleyeyim.
ben Kitsu'nun çantasına yemek depoluyorum.
Ben yedim.
Sen bulup bulup çantama atıyor, ağırlığım artıyor.
Ağırlığın arttığında ne oluyor?
Evet evet.
Daha mı hızlı yoruluyorsun?
Staminam azalıyor. Alttaki stamina barı açlık, ağırlık falan hepsi azaltıyor.
Tamam hadi ben aldım.
Aynı zamanda can da azaltıyor, ben söyleyeyim.
Biz bir örgütüz. Çok zenginiz
Pantolonun sonuç
Benim de şöyle bir
aslında.
için.
şey var da bu canımı azalttı.
Sürekli insan öldürüyoruz.
O ne lan?
Vay, bu ne?
Bilmiyorum ki.
Maui.
Kuayı öldürme.
Koayı öldür mü?
Ne? Hayır. Yok ya.
Hey onu benden uzak tut. Onu benden uzak tut.
Oraya çık. Biraz daha kokonat var. Şimdi kitap okuyayım.
Kitabı oku. Oku bize anlat. Ne anlatıyor?
Sürekli yukarı doğru gidin diyor.
Aha.
Space'te yukarı çıkabilirsiniz, zıplayabilirsiniz.
Aha.
Sol tıkla tutunuyorsunuz. Tutunduğunuz esnada Space'e basarsanız ee, yok tam tersi.
Bandaj var. Bandaj var isteyene.
Space'e normal gidiyorsunuz. Shift atarsanız lunge atarsınız diyor. Uzun atlayış yaparsınız diyor.
Tutunup space'e basarken mi shift yaparsak?
Galiba tırmanma esnasında işte shift'e basınca lunge atıyor. Ne? Aa, cam, cam kısmı var bakıyor.
Oğlum neydim ben?
Bana bir şey oluyor.
Bana bir şey oluyor asıl.
Bana bir şey olmuyor.
Çok mu yedim ki?
Yuhum geldi.
Neden ki?
Lollipop yedim. Galiba şeker sonrası uyku modu var.
Aa, lollipop önce enerji verip sonra ekstra bitkinlik mi çöktürttü?
Evet.
Şurada şey görüyorum. Loot.
Ve
Uuu, bunu almalıyız. Bunu almalıyız. Evet Drak.
o Robcan'ın o
Evet onu kesinlikle almalıyız. Bir de şeyden...
Evet evet şuraya lantern bıraktım. Pişmiş lantern. İyi pişmiş.
Evet iyi pişmiş.
iyi pişmiş lente.
İyi pişmiş gaz lambasına asla hayır diyemiyorum. Ben şunu almaya gideceğim.
Bu daha büyük bir bavul
Fall
Ben de bir tane gördüm.
gibi.
damage varmış.
Burada daha büyük.
<laughs> Allah Allah.
Burada da bandaj var. Health'i az olan var mı?
İyi, iyi gibiyim ya ben.
Bandaj var istiyorsan yedek falan.
Diğerlerini bilmiyorum.
Hadi gidelim.
Benim az ya, benim az. Dur ben alayım.
Al al oradan al. Yukarı çıkalım buradan. Dikkatli bir şekilde.
Aa, köprü var.
Çok güzel. Kendimizi çok yormamamız lazım çıkarken. Yorulup uykumuzun gelmemesi için sanırım.
Uyuma var mı?
Uykum geldi dedi. Eda uykum geldi dedi.
Ama şekerden sonra o.
Bence o gerçek hayattan da bahsediyor olabilir.
Yok be oğlum, saat daha dokuz buçuk.
<laughs> Şuna bak.
Daha yarım saatim var.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Ya. Ne oldu ya?
The fog rises.
Ne demek bu? Ne demek bu?
Sis yükseliyor. Sis yükseliyor.
Şu yerdeki asma köprü mü ya?
Ah.
Şu.
Şurada bir yer daha var.
Ah. Sollu mu gitsek ya biraz? Drak.
Evet evet.
Orası biraz daha şey gözüktü.
Bak üstümüzde de asma köprü var ama soldaki daha alçakta.
Sollu gibi gidelim hadi.
Şu.
Solla gitmek için yan yan mı gitmemiz gerekiyor şu anda?
Evet böyle de.
Evet.
Şuradan geçeriz bence.
Allah!
<laughs> Çok kötü düşersin ha.
Bana kaydım düştüm.
Vay yüksekmiş ama.
Eh.
Durak nerede ya?
Eh.
Ben en üstteyim ya şu anda.
En üstteysen nasıl aşağıdan geliyor sesin?
Heh, burada durabiliyoruz.
Oy, Dark Temper beş kişi abone ediyor diyor. Bunlar Centaur, Fedogan, Demelisa, D F K ve Prosperina'ya gidiyor. Hepiniz hoş geldiniz. Kesene bereket Dark Temper.
Dikkat et.
Teşekkür ederim. Ne oldu? Ne oldu?
Bırak gel, bırak gel. Şurada karşıya.
Abi göremediğim kadar aşağıdalar.
Ne yapıyorsunuz orada? Hey!
Zehirlendim.
Ben düştüm ya. Dolanıp geliyorum.
Sen neredesin ya?
Ben yavaş yavaş kayıyor muyum? Bana mı öyle geliyor chat? Çok yavaş yavaş kayıyor.
<laughs>
<laughs>
Gel hadi gel, tutuyoruz gel.
Nasıl on saniyede bu hale geldik ya?
Ayağa kalk lan. Kalk. Hop. Lan bırak ölmüş. Bırak ölmüş.
Drak ölmüş mü?
Evet. Geri bırak, geri bırak.
Allah belanı, ben de ölüyordum.
Ben de kalkmasını kalkmasını bekliyordum. Adam ölmüş.
Allah, ben de ölüyordum. Drak ölmüş mü?
Evet. Drak'ı sırtladım.
Envanterimize nasıl bakıyoruz ya?
Burada piton var ama pitonu alacak yerim yok.
Bu health verir mi ki?
Abi adam ölmüş ya. Bir de laf atıyordum ben tepeden.
Abi Drak... Selim ne taraftasın?
Ee, ne taraftayım?
Bana doğru gel, sesime doğru, sesime doğru gel.
Güneş tarafındayım da e, yolda Kitsu var. Kitsu'nun çıkmasını bekliyorum.
Ben çıkabilir miyim? Benim şeyim yarım ya.
Aha burada bir tünel var.
Bunlara...
Canım yok.
Sanırım buradan daha rahat gelebilir.
Abi bunlar sıkıntı. Bu mor dikenli şeyler var ya, mor dikenli şeyler e... sıkıntı, onlardan uzak durun.
Burada bir varil var. Tamamdır.
Oradan çıkılabiliyor mu?
Bırak hareket edemiyorum.
Arkadaşlar bu tarafa doğru, bu tarafa.
Yeni fark ettim. Geleceğim geleceğim. Sırtımda ağırlıkla oraya çıkmak zor oluyor. Dolanıyorum.
Sırtındaki ağırlık ne be?
Bırak.
Bırak.
Bırak, denesene, tutabiliyor musun şunu?
Benim bandaja ihtiyacım var. Şundan yiyebiliyor muyum ki? Yemeli miyim ya da? Health veriyor mu diye baktım da vermiyor. Abi zehirli.
Bir ses alabilir miyim? Ne taraftasınız?
Gelmiyor.
Geliyorum, geliyorum.
Abi ben mi çok yukarıdayım? Siz mi çok düştünüz?
Sen biraz yukarıdasın da geliyorum.
Çok düştük.
Hadi ilerleyelim.
Ben ilerleyemem.
Oradan çıkılmıyor mu?
İlerleyecek şeyim kalmadı. Ee, stamina benim yok.
Aç mısın? Arkada meyve vardı ama.
Açlık değil ya, canım yok. Yüksekten düştüm ya, canım çok azaldı.
Ki su.
Efendim?
Kitsu buraya baksana.
<laughs> Dur.
Evet.
E, Dran hayaleti önümden geçti az önce. <laughs>
Evet.
Dur abi.
Hadi yukarı, hadi yukarı.
Qua yukarıdan seslenerek boy farkını iyice belli etmiştir. Abi gelemiyorlar.
Ah be. Dur ben çıkabilirsem sana yardımcı olacağım.
Tipe bak. Oo, üzdüler mi seni? Nasıl öldün sen?
Kameraya doğru yaklaşsana.
<laughs>
Hayır. Allah'ını seversen yaklaş yaklaş.
Burası fazla dik yani.
Az bir kameraya doğru yaklaş.
Fiyat söyleyeyim.
Tamam yaklaştım.
Ulan senin Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokat.
Of, umarım telif yemeyiz. Bak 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 nasıl çıkamıyor.
Hayır. Deniyorum. Aa, canım git.
Olmayacak mı?
Hadi Eda yapabilirsin hadi. Evet. Evet. <laughs> Şşş. Selim, Eda beni duyuyorsunuz mu?
Evet.
Lan oğlum onu çalma. <laughs> Telife girer.
Bir şey buldum, bir şey buldum. Dur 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 dur.
Selim sağdan gelin sağdan.
Dur dur, hallettim. Kitsu, diğer tarafa dön. Hallediyoruz. İp buldum.
Abi yol var burada.
Bulduk da birimizin çıkması lazım.
Ne ipinden bahsediyorsun? Yol var ya.
Nerede yol var ya?
Oğlum buradan git buradan bak işaret atıyorum. Kırmızıdan git. Bıngıldatıyorum bak. Görüyor musun?
Bak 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 bak.
Geleceğim de üzerimde yer yok.
Buradan böyle gideceksin. Buradan böyle. Sonra bir anda sol. Böyle pıt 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 pıt.
Ha.
Yılan gibi. Kıvrıla kıvrıla.
Başka yerden gidiyorum.
Selim nereden geliyor lan sesin? Arkamdan geliyor sesin.
Evet evet arkandayım. E, Kitsi şunu alma şansın var mı?
Oğlum siz nasıl benim altımdan arkama geçtiniz ya?
Herhangi bir şey atsak. Çünkü önemli. Altta şey var. Tünen gibi bir şey var.
Burası çok dik. Buradan gelmeniz çok zor. Adamlar basamak gibi yol yapmış. Düz duvarı zorluyor. Biz Drağı nasıl canlandıracağız peki?
Geliyorum geliyorum.
Chat, oyuncuyu canlandırma var mı oyunda?
Var.
Oğlum sen...
Bu adam ölüyken nasıl konuşuyor ya?
Oğlum ipi bu kadar kısa sürede harcama Selimcim. Bak boş yol var diyorum, yol.
Harcamadık, harcamadık, geliyorum, geliyorum.
Abi ben
Sen ne?
Kitsi gel gel.
Drağı kurtarmak için yarı canımdan oldum.
Ben buradayım.
<laughs>
Kitsi şu kenardan gel, ben çıkacağım.
Buradayım.
Çok az tırmandım.
Kontrollü bir şekilde aşağı inip hepsini...
Bak çok kötü düşen bak yapma.
Aç mı?
Harbi mi diyorum?
Canım var.
Bir fırt bana da versene.
Ama sen hayaletsin. Sana veremem.
Ama bak zehirliymiş gördün mü?
Burası çok uzak.
Bir fırt bana verseydin
Şu kenardan gel.
Ya siz bana bakın, bana bana.
daha az zehirlenirdin.
Bana bak.
Evet. Evet.
Burası ile orası arasında bir boşluk var mı? Benim bulunduğum yerle şurası arasında.
Var.
Ee, nasıl bir boşluktan bahsediyoruz?
Ben buradan görüyorum var. Sen biliyor musun?
Abi apartman girişi düşün.
Hı hı.
Bir de ikinci kat balkonu düşün.
Var mı?
Evet. Şurada bir bodrum var, öyle bir söyleyeyim.
Apartman girişinden ikinci kat balkonuna
Aramızda bir
Ne evet ya.
görüyorsun.
bodrum var.
Boşluk var mı yok mu?
Evet.
Var işte.
Ben görüyorum boşluğu bu.
Öyle. Senin gördüğün boşluk boşluk değil.
Ben düşeceğim bak.
Abi ben ben gidiyorum ya.
Vallahi Allah.
Beni de taşısınlar. Bana ne kardeşim? Burada yarım saattir bekliyorum ya.
Allah hayır. Ben burada yalnız yaşayacağım.
Yarım saattir bekliyorum. Gelin şuraya. İnanılmazsınız ya.
Şimdi kim üstteymiş bakalım ha?
Buradan gideceğiz diyorum. Buradan. Beni takip edin. Beni takip etmeyin deşerim. Beni takip edin.
<laughs> Tamam.
Şimdi kim üstteymiş ha koçum?
<laughs> Sen ne anlatıyorsun ya? Buradan çıkacağız. Çok basit ya.
Emin misin?
Etrafına bakıp beni arıyor, çok güzel.
Lan.
Kitsu istersen çantayı ver ben taşıyayım.
Çanta şu an çok bir fark yapmıyor. O kadar canım yok ki. Bir metre falan tırmanabiliyorum şu an.
Hmm.
Harbi mi diyorsun?
Buradan gel. Bak buradan.
Okey. Hiç bandaj bulduk mu?
Hayır. Bulduk ikisini. Drak yedi. Gelin böyle. Gelin böyle. Low'lu böyle düşük seviyelerde biraz bandaj arayacağız. Varsa bir bavul mavul.
Yemek de yiyelim.
Şu var ya şu. Şundan uzak durun abi.
Özür dilerim.
Şundan uzak durun. Şu mor dikenli bitkiden. Hani bana öyle yan yan bakıp durma. Buradan. Buradan gidiyoruz gelin. Bavulun canı cehenneme.
<laughs> Etrafında dolanıyor ya. Çok sinir bozucu.
Gel.
Chat'te dediler ki öngörü başlatın, üçüncü haritayı tırmanamazlar falan gibi bir muhabbet yaptılar.
Ya bu kaçıncı harita?
Gel tutacağım
Selam olsun.
Üç çok.
gel.
Bir bir.
<laughs>
Birinci haritayı.
Gel tutacağım gel.
Şu ne lan? Şurada bir şey var. Görüyor musun bak?
E, Dran iskeleti o.
Şunu mu diyorsun? Duvarda asılı olanı.
Şunu.
Şu Dran iskeleti.
Ha, o iskelet, evet.
<laughs>
<laughs>
Abi şuraya çıkıyoruz, evet çık. Biraz hızlı. Biraz hızlı, yüzüme değil.
Tutacağım.
Çıkamıyorum.
Tamam.
Gözlerimin içine bak.
Açım.
Gel sen gel gel.
Tamam gel.
Tuttum. Burada bir dinlen.
Gel Selim. Gel. Tamam.
Fındık kadar staminam var şu an.
Hop.
Sen de gel.
Tamam gel sen tutacağız.
Eh. Tamam. Fındık kadar stamina mı?
Tamam.
Buradan sağdan.
Findok.
Fındık kadar staminan olacağına hayaletin olsun.
Abi buradan değil, soldan soldan.
Ya hayır.
Gel soldan. Şimdi sol işte. Şimdi buradan böyle.
Buradan karşıya geçecek kadar Kitsu'nun şeyi var mı bilmiyorum.
Yok. Bana yukarı çıkan halat atsın. Sen yukarı çıkabildin az önce.
Oğlum halata nasıl tırmanacaksın?
Ben halatla stamina.
Halat stamina ya az harcıyordur ya harcamıyordur.
Kafanın üzerinde bak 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 tam tam bende bir tane mango var. Mango. Bak gördün mü? Mango. Ben bir mangoyum.
Sen bizi kötü yola mı sokmaya çalışıyorsun ya?
Ben bir şey
Burada bir mango var.
Eee.
Sen de açsın. Kitsu da aç.
Değilim.
Kitsu'nun fındık kadar staminası olacağına biraz daha fazlası olsun.
Buradan.
tuttum mangoyu.
Lan nimet o atılır mı şerefsiz?
Şuradaki duruyor, şuradaki duruyor.
Yarısı burada, yarısı burada bak.
Cehenneme gitti bir de ya. Hiçbirimize de yaramadı.
Ya yarısı bende.
Oğlum sen
Yok yok, bir
Yakaladım yarısını, gel.
hayaletsin. Nereye yakaladın?
tanesi duruyor.
İçinden geçiyor her şey.
Bak bak.
Bak gördün mü?
Tamam ye. Karnın gurulduyor Bob Ross gibi. Ye şunu.
Şu aleti mi denesek?
Oğlum.
Bob Ross gibi karnın gurulduyor ne demek ya?
Abi Bob Ross'un karnı gurulduyor. Hiç dikkat etmedin mi?
Yok.
Ben burada sıçmış olabilirim ha. Abi ben burada sıçtım.
Hayır.
Oğlum niye hala ölmedim lan? Aa bu sis bir dakika. Bu şey gibi. Fall Guys level'ı gibi düşün Drak. Sis yetiştiğinde sıçıyoruz galiba.
O yo, kim yaklaşmış?
Oo. Bir şey söyleyeyim mi?
Alttan alttan geliyor.
Bir şey söyleyeyim mi Drak?
Senin bir şey diyeceğim. Bu taraftan dönüp.
Bundan sonrası onların derdi.
İyi olur.
Sen de mi öldün?
Yok.
Yeter ya.
İkisi de düştü de. Geliyorum, diğer taraftan gidelim.
Şuradan denesene de.
Ben mi şey yapacağım kendimi?
Evet, diğer taraftan bir gidelim.
Yıpratacağım sürekli.
Şuradan yukarı çıkabiliyor musun diye baksana. Ben çıkamıyorum.
Gel şöyle kenardan tutayım.
Merhaba Qua.
Tuttun da.
Gel gel gel.
Şey güzel oldu ama. Sis mekanik, sis,
Al bunu tut.
Git su gel.
sisten kaçmamız gerektiğini öğrenmem. <laughs>
Git su, sis geliyor, çabuk gel.
Bunu tut bunu.
Aa sis geliyor, bu da gidiyor.
Abi şu an Titanic'te gibi hissediyorum. Kadın yok oldu sisin içinde.
<laughs>
Abi.
Gözler kayıyor.
Kanka bir...
Rope kenarı sıktım, halat gelmedi.
Selim'in gözler kayıyor.
Allah'tan
Halat gelmedi.
ne la?
<laughs> Sen de mi geldin? Tipe bak.
Miau.
Ah.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Ah.
Bak bakalım kitapta yazıyor mu?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun?
Bakalım bir şey yazıyor mu?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum ya?
Dört attım.
Kitabınızda diye girdi konuya.
<laughs>
Şimdi
Oğlum flare ne alaka? <laughs> E'ye basılı tut Selim. Give up. Adaya teslim ol. yirmi altı dakika bence iyi dayandık. Şimdi şöyle. Ben bu bölümü YouTube'a tadımlık olarak bırakıyorum. Eğer beğenirseniz bu ekibin şimdi bir sonraki turu başlayacak. Onun videosu gelir. Like'larınızı, yorumlarınızı esirgemeyin. Sonraki bölümde görüşmek üzere. <laughs> En çok ne, otuz sekiz metre mi? Değildir. Ben indim. Ben çok çıkmıştım. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye bye YouTube.